Selamlar herkese, ben İlter Harmingrar. Bronz Günlüklerinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Biraz arda arda video yüklemeye başladım Bronz Günlükleri konusunda. Bir an önce bitirelim. Diğer serilere dönelim istiyorum. A'dan Z'yi çok aksattık. Yani kaç ay önce başlamıştı. O zamanlar internetim kötüydü tabii. Şimdi bakalım bunu güzel değerlendirelim istiyorum. Lig ve lig puanı, maç sayısı falan kısmı yanlış şu anda. Onları düzeltmem gerekiyor. Şimdi düzeltmeye çalışayım ama kaç puan? 16 puan gelmiş değil mi? Tamam o zaman. Okey. Yine iki maç var seriye girmemize. Yani 26 puan geleceğini hiç mi hiç sanmıyorum gerçekten. Keşke gelse ama gelmiyor. <laughs> O yüzden yapacağız artık bir şeyler. Kha'Zix aldım üst koridora. Karşımda Riven olduğu için tutuştur almadım açıkçası. Yani Riven'a karşı tutuştur ile oynamak istemiyorum. Bir kere kaybedersem, ucu kaçarsa tekrar toparlayamam diye düşünüyorum. Hani bunu söylediğimde hep üst koridoru genellikle rahat bir şekilde kazanıyorum. Hep genellikle bu anlatım bozukluklarını ara ara çok Bak ara ara çok yapıyorum diyecektim şimdi. Bu anlatım bozukluklarını tamam çok yapıyorum. Çok yaptığımı fark ettim. Neden böyle bilmiyorum. Aklımda aslında şöyle oluyor. Aklımda aynı şeyi söylemek için en az böyle 3 tane cümle çeşidi getiriyorum. 3 farklı varyasyon oluyor. Hangisini söyleyerek ifade edeceğimi seçemiyorum o anda. Yani aklımda bir döngü oluşuyor. Oradan birini tutup çekerken diğeri de karışıyor ortaya. O iki cümlenin birleşiminden oluşan bir cümle aktarıyorum size. O yüzden de anlatım bozukluğu bol oluyor cümlelerimde. Onu nasıl engelleyeceğim şu an bilmiyorum açıkçası ama <laughs> yakında çözerim diye umuyorum. Bu aralar gerçekten hani bir şeyleri geliştirmek üzerine hareket ediyor olacağım. Çözüm odaklı olmayı düşünüyorum. Hem kanal konusunda hem de dersler konusunda hem de hayatımın herhangi bir yerinde bu şekilde çözüm odaklı hareket etmeyi düşünüyorum. Neyse, <laughs> Kha'Zix'e gelelim. Genellikle hani koridorda dikkat etmem gerekiyor falan filan dediğim durumlarda <laughs> koridoru çok rahat bir şekilde kazanıyorum. Fakat risk almaya gerek yok yani. Hani bu illa şey diye değil, karşıya Smurf gelir, işte aslında Challenger'dır, bronz hesap boostluyordur falan filan diye düşünerek değil. Bronzda da gayet iyi oyuncular çıkabiliyor. Yani hata yaptığınızda bunu değerlendirip kullanabilen oyuncular çıkıyor. Yoksa benim bronzları ezmek <laughs> falan tarzında bir niyetim yok. Gayet yaptıkları hataları açıklamaya çalışıyorum. Ondan kaynaklı olarak da genellikle risk almadan alıyorum büyü tercihlerimi, eşyalarımı falan. Şimdi Matara ile başlayabiliriz fakat Matara ile başlarsak Riven oyun başında çok fazla üzerimize gelir. Bakalım. Uzun kılıç ile başlayacağım. Dediğim gibi Matara ile başlarsam koridorda hani daha uzun süre kalabilirim. Fakat zaten ormandan başlamayacağım. Doran kılıcı başlangıcı pek mantıklı değil yani Kha'Zix'e. O yüzden Riven'ın hasarına karşı koyabilmek adına uzun kılıç artı 3 can iksiriyle başladım. Bakalım koridor aşaması güzel olur diye düşünüyorum açıkçası.
60 FPS'ten memnun musunuz? Bayağı bir kişi beğenmiş 720p 60 FPS olmasını. Görüntü kalitesini hep bu şekilde yapıyor olacağım o yüzden. Yani yeni bir bilgisayar alana kadar bizim PsikoLoL tayfada PsikoLoL açılmadan önce bile benimle iletişimde olan, bana yardım eden Furkan vardı. Belki bazılarınız biliyordur. Furkan anlattı biraz, donanımdan anlıyormuş o bayağı. Dedi ki şu anki senin sisteminle 1080p 60 FPS olması hiçbir şekilde mümkün değil. Ama gerekli donanımı sana alırız, ben söylerim ne alacağını. O şekilde halledersin dedi. Düşünüyorum bakalım. Yaparız bir ara. Bu arada sen dereceli takımın inaktif olduğu anda alan kişi. Neden yapıyorsun bunu? Ya dereceli takımda bir 10 gün oynatmadığınızda eğer belli bir maç sayısını tamamlamamışsınız, başka bir takım o takım ismini alarak ele geçirebiliyor yani ismi. Hani bildiğin sıfırdan takım açmış oluyor ama sizin takımınız kapanıyor. O isimle o adam takım açmış oluyor. Hayır, alıyor. Yani o takım ismini alıyor, sonra kapatıyor bir de. Hani kendinde de bulundurmuyor. Herhalde anlamamı istemiyor ama o bir kişi var, belki birden fazla kişi alıyor o takım adını. Bizim takım kapanıyor inaktif olduğu için. <laughs> Sonrasında da biz her seferinde yeni takım kurmakla uğraşıyoruz. Gerçekten neden yapıyorsun bilmiyorum ama lütfen yapma. Ya da biz artık full aktif bir şekilde oynamaya başlayalım takım olarak. Olmayacak böyle. Cidden aldığımız bütün takımlar kapanıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Küçük bir durum.
Havada kan kokusu var.
İkinci olarak E yeteneğimi açmam daha iyi olabilir. Yani Riven agresif oynarsa diye söylüyorum.
Değerli bir av geliyor.
Yok, W açacağım. Minyon keseceğim.
Benden korkuyorlar. Akıllı yaratıklar.
Bana karşı koyamayacağı bir anda saldırmak istedim. Yani daha 3. seviye olmamıştı. O yüzden rahat bir şekilde hasarımı verebildim. Sonra da çıktım zaten fazla abartmadan. Sürekli çimene gir çık yaparsanız pasifinizi kullanabilir hale gelirsiniz bu arada. Rakip şampiyon üzerinde aynı bu şekilde. Yani düz atak yaptığınızda
Kemiklerimi
yavaşlatıyorsunuz ve ekstradan hasar veriyorsunuz. O görünmezlikten kaynaklanan bir pasif var ya Kha'Zix'in.
Görünmez tehditmiş ismi. Hem büyü hasar veriyorsunuz hem de dediğim gibi yavaşlamış oluyorsunuz. Yavaşlatmış oluyorsunuz. Tutuşturumuz olmadığı için aslında yani kule altı giremem ama yine de canı çok azaldı. Bunu değerlendirebilirim bir şekilde derken ben o kuleden nasıl hasar aldım bilmiyorum hiç. Dikkatli olmam lazım. Rakip ormancı gelirse şu anda baskına çok da uygun bir yerde olduğumu düşünüyorum ve tutuştur da olduğu için Riven'ın rahat bir şekilde öldürür beni. Zorlamasam iyi olur ya burada.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Önce bir totem atacağım. Rakip ormancı Rengar'mış. Rengar'dan değil de Riven'dan çekiniyorum ya. O tutuşturuyla yapabileceklerinden çekiniyorum açıkçası.
Kaçış yok.
Görüyor musunuz? Bir tane düz atak Q hasarı.
Kıskaçlarını biliyorum.
Bir aradı da şimdi videodayım diye açmadım. Videodan sonra dönerim. Ona baktım aşağıda.
Bir av geliyor.
Riven bu arada biliyor Riven oynamayı. Yani en azından temel hasar takası yapma mantığını biliyor Riven ile. Gereksiz yere savaşa girmiyor. Sadece hasarını veriyor, çıkıyor. Bu da normalde Riven oyuncularının yapması gereken şeydir zaten. Yani ya all-in yaparsınız, yani bir anda girdiğinizde kesmek için girersiniz ya da bu şekilde gir çık yaparak hasar takasını da önde olmayı amaçlarsınız. Rakibin canı yeterince azaldığında da işte o all-in'i o zaman yaparsınız. Şu an için hasar vermeye çalışıyor. Daha sonra da istediği gibi tutuşurla girebilir. 6. seviyeyi bekliyor olabilir. Ama 6. seviyeyi beklerse ben kazanırım açıkçası. Çünkü ben base'e gideceğim ve ışınlan ile geleceğim. Ekstra eşyam olacak. Onun öyle bir şansı yok.
Pusuya yat.
Hırpalayan parası çıktığı anda base atmayı düşünüyorum. Ki çıktı mı? Yok, çıkmadı. Hırpalayan parası çıksın diyorum, sonra shop'a bakarken eşya kaçır, pardon, minyon kaçırıyorum. Ha, çıkmış zaten. Pardon, 977 değil mi? İşte ben direkt hani uzun kılıç olmadanki parasını düşündüm.
Geldiğimi göremezler.
W'luk manam olsaydı orada almıştım bunu. Neyse, sağlık olsun. İlk olarak Q yeteneğimi fullleyeceğim. Yani üst koridorda Q yeteneğini fulllemek lazım. Maksimum hasara ulaşmak için. W yeteneğinizi fulllediğiniz zamanlar çok eskide kaldı. Yani Kha'Zix'te ilk W fulllendiği zamanlar vardı açıkçası.
İlk E fullendi oluyor ormanda. Ormanda gerçekten ilk E fulllemek iyi oluyor. Fakat üst koridorda dediğim gibi Q yeteneğini fulllemek lazım. Aslında ben en çok şey seviyordum. Öldüm. Korktum. Yemin ediyorum korktum. Neyse ben aslında en çok şeyi seviyordum. Kha'Zix'e ilk ulti fulleniyordu. Çok güçlüydü çünkü ulti kullandığınızda aldığınız hasar %50 mi ne azaltıyordunuz o anlığını ve bekleme süresi yoktu yani. Ulti kullandığınız anında tekrardan ulti basabiliyordunuz. Sürekli olarak görünmez dolaşabiliyordunuz neredeyse. O ara gerçekten iyiydi ama sonra onu kaldırdılar işte, biraz nerflediler gibi oldu. Ne yapıyorlar burada?
Neyimi
Bizim orta koridor oyuncusu mu düşmüştü? Aynen. O yüzden Katarina da açılmış. Anlıyorum. Yapma işte. Yani çok belli değil mi orada oldukları?
Pusuya yat.
Yampiri şey olarak geçmiyor bu arada. Yani adı Q yeteneğinizin hasarını azaltmıyormuş sanıyorum.
Hiçlikten
Çünkü daire etrafında olmaya devam etmiş. Tam bir tarafsız yaratık. Kötü oldu o canlı kaçmış olması Katarina'nın. Rengar ulti basıp kaçtı. Onu durduramazdık zaten. AFK ile oyun kazanılır mı? Bakalım göreceğiz. Adam birinci seviyede düştü.
Başka bir bakış açısı. Geldiğimi
Alt koridorda duruma bakalım. Jinx'te skor var. Lux'ta skor var. Alt koridorda kaybediyor gibi. Tahmin edebileceğiniz üzere şu anda Riven beni birebir de dövüyor. Ultisi de var. O yüzden çok girmek istemiyorum açıkçası. Çekiniyorum biraz. Ve Rengar burada yani.
Kemiklerini sıyıracağım.
Ne yaptı bu? Ha, gaza geldi. Muhtemelen Rengar pingledi gir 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 artık falan diye. O da dayanamadı. O şekilde girdi. Bu arada keşke onu yapmasaydım. Boşuna hasar yedim yani. Hiç gerek yoktu. Rengar şurada bekliyor tahminimce. Yani şuraya doğru yürüdü çünkü. Ya golemlerine gitti ki sanmıyorum. Ya da dediğim gibi orada bekleyecek. Abi Rengar orada. Diyorum ben. Anlamıyor ki.
Biliyorum. Anlamıyorsun. Yani yapabileceğim bir şey yok. Orada ben de gitsem ben de öleceğim. Orada benim ne hasarım var yeterince, ne manam var. Bir şey yapamayacağım yani. Orada iki tane skor vermiş olacağız. Ama işte dinlemiyorlar. Şu pingleri dinlemeyi öğrenmesi lazım insanların. Ama maalesef. Kesebileceğimi düşünmüyorum açıkçası manamaz olduğu için. O yüzden müdahale etmedim. Koridoru ittireyim var.
Hasat vakti geldi.
Riven skor mu aldı? Aynen. Riven bedavadan bir tane skor almış oldu. Anla ki. Bu mesela şanssızlık çünkü hani adamın iletişimi reddetmesi, benimle iletişim kurmayı reddetmesi, pingimi dinlememesi şanssızlık yani. Öyle bir oyuncunun bana denk gelmiş olması. Aksine karşı Rengar gayet bilinçli ve iyi oynayan bir oyuncu. Gayet hani iyi bir ormancılık yapıyor.
Tadına doyamıyorum.
Bu şanssızlıktır bana göre. Ya olabildiğince Riven'a karşı durabilmek istiyorum. O yüzden eşya seçimimi bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Yani direkt Vahşi Hidra için para biriktirebilecekken onun yerine eşya almayı tercih ediyorum. Riven'ın karşısında gerçekten durabilmek, skor almak istiyorum Riven'dan. Yoksa oyunu hani ben taşıyamam.
Kendimi göremezler.
Taşımam gerekecek gibi de duruyor açıkçası. Çok iyi değil takım. Yani çok umut vermiyor bana şu anda. Riven orta koridorda muhtemelen. Pantheon Paso skor verecek sanırım. Bu şekilde giderse.
Hepsini parçala.
Riven'ın tutuşturu var mı? Muhtemelen var. Ya da Pantheon atmış mıydı?
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Bilmiyorum. Açıkçası ultisi geçene kadar girmek istemiyorum. Wow, sıçrattı.
Av geliyor.
<laughs> Sıçrayı gördünüz mü? Şu çalıda olduğumu düşündü.
Hiçlikten kork.
O yüzden çılgın hareketler yaptı. Çılgın ya. Tam bir çılgın. Şimdi girebilirim. Ultisi yok. Püf, outplay etti.
Sıçra W yapacaktım. Yani W bekleme süresinin bitmesini bekliyordum. W atıp öldürecektim uzaktan. O yüzden takip ediyordum. Yani kule altında sıçra atabilecektim. Kendimi güvene alabilecektim. Bir anda bana girmeye karar verdi. Sıçra atabilirim diye düşündüm. Yani F'ye sürekli olarak basıyordum ama o işte sersemletmesi tahmin ettiğimden uzun sürdü. Benim hatam burada ölmek. Biraz dikkatli oynamaya başlamam lazım. Yani Kha'Zix üst koridor oynanmasının nedeni oynandığı zamanlarda çok fazla hasarı olması birebir de. Ama ben onu kullanamıyorum çünkü Riven deli gibi bana karşı hasar sağlayabilen bir şampiyon. Gerçekten çok sıkıntı yaratıyor. Bir de işte Rengar'ın üst koridora gelmesiydi, Pantheon'un skor vermesiydi derken o birebir şansını biraz kaybettim. Az önce o skoru almak için o yüzden o kadar zorladım. O skoru alabilseydim eşitleyebilmiş olacaktım durumu. Hani eşya alıp ben de onun karşısında durabilmeye başlayacaktım. Fakat olmadı. Kötü oldu bizim için. Skoru başka yerde aramamız gerekiyor. Şu anda Riven'ı kesemem. Tamam, Riven orta koridorda. Olabildiğince üst koridoru ittirip kuleyi almaya çalışacağım. Belki kuleyi alırsam diğer koridorları rahat bir şekilde açılabilirim. Ama bu oyunda gidici gibi duruyor. 3-11 yani. Ne oldu? <laughs> Hafta sonu güzel geçti diye full kaybetmeye mi başladım acaba artık? Muhtemelen ejderdeler ama buraya da geliyor olabilirler. Yok, ejderdeler. Riven alt koridorda. Zed ölecek. Tamam. Öldü. Bana gelen giden yok şimdilik. Ama gelecektir illa biri.
Köşeye kıstır ve ye bitir.
Kha'Zix seni mi feedleyeyim, Zed'i mi feedleyeyim demiş Katarina. Ama böyle bir şey yapmasına hiç gerek yok. Neden bilerek besleyecek anlamadım. Gayet kazanıyorlar. <laughs> Klasik şey durumu. Takım kazanıyor. Deli gibi öndeler ama tek kasamamış kişi o. Morali bozuluyor. İşte ormancıya sövüyor. Herkese gittim bir bana gelmedin. Ben böyle oldum şöyle oldum diye. Sonucunda da ben bilerek feedleyeceğim diyor. Karşılaştığımız şeyler. Yani adamlar kazanmak için oynamıyor. Kendi morali iyi hale gelsin, ego kasayım diye oynuyor. Şu an kuleye vuruyorum yani yapacak bir şey yok. Oraya gitsem takım savaşı kazandırmayacağım sonuçta. Yapabildiğimi yapayım bari buradan. Bana gelen yok şu anda. Var mı yoksa? Var sanırım. Riven burada herhalde. Rengar da burada olabilir. Bizim mavi çalıyor diye tahmin ediyorum ama yine de garantiye almış olalım.
Hasat vakti geldi.
Ya kazanılabilecek bir maç ama çok kaslar. Yani 7-0-2 bir Jinx var. 7-0-2 bir Jinx'i nasıl durdururuz bilmiyorum. Ben Riven'a skor verdim. İlk <laughs> Pantheon verdi, sonra ben verdim derken 3-0-3 olmuş adam. Onu nasıl durdururuz bilmiyorum. Rengar bir şekilde durdurulur. Hadi neyse, Katarina da kasamamış ama Lux bile sıkıntı olacak yani. Yaparız bir şeyler ama ne kadar etkili olur bilmiyorum işte. At stun'ını, bekletme, W'yu kullan. Ben hasarımı verebileyim. Böyle bir şey olmaz ya. Stun'u atmasan AQ demiş Miss Fortune, haklı ama yani. Ya orada bekletmese W yeteneğini kullansa Rengar'ın üzerinde, ben o an görünür kaldığı için Rengar hasar verdiğinizde görünmez olamıyor. Ben de direkt atlayıp öldüreceğim. Neyse şimdi kendini gösterip ölmüş ama bu sonuç olarak hata yaptığı gerçeğini değiştirmiyor. Orada hasarları çok fazla.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Kindred artık gelse de oynasak. Çok güzel tuttu sona. Ama kesemeyecekler <laughs> sanırım. Adam çok güzel atlama sersemletmesini yani tamamen pozisyon dışı bıraktı Zed'i de Miss Fortune'da. Ben de kötü oynuyorum bu oyunu ya. Hani hiç Kha'Zix üst koridoru oynuyor gibi oynamıyorum. Normalde koridoru ezip geçmem lazımdı. İşte Riven bu istisnayı bozan karakterlerden biri dediğim gibi.
Bir bakış aç.
Ya çünkü şöyle düşünün. Kha'Zix'in sahip olduğu şey tekli hasarın çok yüksek olması. Riven da buna karşı koyabilecek bir hasar sahip, iki kalkana sahip. O yüzden bizden biraz daha önde oluyor. Çünkü hem hasar var hem de korunması var. Kha'Zix'in hem hasarı var hem iyileştirmesi var. Fakat iyileştirmesi o nerflerden sonra bayağı bir azaldığı için şu anda çok fazla önem arz etmiyor yani. Lux'ı keserim tek başınaysa. O riski almam lazım. Kasmam gerekiyor çünkü. Derken tabii ki tek başına değil. Öldüm. Bilmiyorum ya. Hiç gerek yok aslında böyle hareketlere ama dedim ya, kasamadım bir yerden kasmam gerekiyor diye düşünüyorum. Böyle saçmalıyorum. Buraya kadar mı atladı Rengar? Ya, oynayasım kaçtı açıkçası biraz. Çok kötü oynadım biliyorum. Videoyu da bu arada yani yenilsem de yükleyeceğim. Geçen gerçekten hani yenildiğimde sıfır oyun zevkiydi. Şu anda hani ben yine oyun zevki olduğunu düşünmüyorum ama bir önceki oyun gibi değil gerçekten. O yüzden yüklerim. Hani benim de gayet rezil bir şekilde oynadığım görünüyor. Benim için bir sıkıntı yok. Ya bir şey söyleyeyim mi? Eskiden olsa, bundan 1,5 yıl önce falan olsa biri oyunculuğuma laf ettiğinde gerçekten alınırdım. Hani niye böyle diyorsun diye üzerine giderdim. Ama şu anda onu yapacak durumda değilim çünkü <laughs> gerçekten kötü oynuyorum.
1,5 yıl önce çünkü gerçekten önemsiyordum. İyi oynayacağım diye kasıyordum, sürekli antrenman yapıyordum falan filan. Şu anda
Beslen ve uyum sağla.
yani sadece oynuyorum gibi. Daha bir türlü başlayamadım o tekrardan iyi oynayacağım aşamasına. Takım savaşı yapabilecek durumda değiliz hiçbir şekilde.
Kanatlarım durmuyor.
Jinx neden benim üzerime yürüyordu az önce? <laughs> Gelmedi ya. Kesin burada totem falan var.
Hiçlikten kork.
Ha, yok. Ama burada bekliyorlar yani. Neden bilmiyorum.
Dinle.
Çok güzel ultiledi Sona ve Miss Fortune. Yok. Yapabileceğim bir durum değil.
Hasat vakti.
Ne? Bir dakika, E yeteneğimi Riven Q'su mu ile mi engelledi? Ben buradan şuraya doğru E yeteneğimi attım. Riven buradan Q atarak engelledi. Mesela FF zamanı gelmiş. Car Report girmedi bile. Orada nasıl girecektim acaba savaşa? Gerçekten bilmiyorum yani. Biliyorsanız söyleyin, ben bilmiyorum. Çok kötü maçtı. <laughs> 0-5-1 oynadım bronzda. Kendimi tebrik ediyorum. Olabilecek en yakın sürede bronzdan çıkma olayı biraz hayal oldu ama bilmiyorum ya. Çıkarız. Ya güvende oynayabilecek şampiyonlar almak istemiyorum açıkçası. Yani normal işte Ahri orta koridor oynayayım, her maçı kazanayım diye bir derdim yok. Ama bu kadar saçma oyun oynamayacağım şampiyonlar alırsam da iyi olur.
Üzerlerine uçacağım.
Yani tamam, yine farklı şeyler oynayayım ama bu kadar saçma oynamayayım. Bir de şu Riven'ı yasaklayalım artık ya. Her maç Riven alıyorlar. Ondan da biraz sıkıldım açıkçası.
Kaçış.
Ya oynamayı bilmeyen Riven sıkıntı olmuyor da oynamayı bilen Riven esip geçiyor yani.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Lux niye söylüyor neler yaptıklarını? Lux da mı gıcık oldu bir şekilde?
Açlık.
2-0-7 oynuyor halbuki. Ha, zaten yeneceğiz, dalga geçeyim moduyla söylüyor bence. Katarina hala niye çıkmadı? Bu arada orada Pantheon yakalardı.
Başka bir
Katarina yeteneği kullanmadan. Havada yetenek kullanabiliyorsunuz Pantheon ile. Daha o yere çakılmadan önce eğer W'ye basıyor olsaydı, W spamliyor olsaydı Katarina'yı tutmuştu yani. Katarina orada zıplayamazdı.
beslen ve uyum sağla.
Tuştur öldük.
Normalde Jinx'in <laughs> Pantheon'u birebir de kesmesi mümkün değil ama Jinx o kadar çok kasmış ki sıkıntı bile yaratmadı yani. FF verebiliriz ya bu maçta. Ya ben neden kaybettiğimi en azından oyun başında biliyorum. Ama sonrasında bu kadar salmama gerek yoktu yani illa geri düştüm diye. Şimdi değerlendirelim en başından. 1.
Başka bir bakış açısı.
Zed oyun başında AFK'ydı. Katarina rahat bir şekilde dolaştı. 2. Pantheon geldi koridorda skor verdi. 3. Ben koridorda hatalı oynadım. Riven'a skor verdim.
Kıskaçlarını biliyorum.
Sıçrattı. 4. Takım rastgele yerlerde ölmeye başladı. Ben de dahil olmak üzere. Yani bütün oyuncular. Adamların sağlamış olduğu üstünlüğü devam ettirmek için elimizden gelen her şeyi yaptık resmen.
Bitmez açlık.
<laughs> Bizimkiler de Rengar'la uğraşıyorlar.
Değerli bir av geliyor.
Jinx nereye gitti acaba ya?
Hasat vakti geldi.
Bekliyormuş. What? Tamam. Beklemiyordum bunu. Ya ne bileyim. Oyunun kazanılabileceğini düşünmüyorum. Biraz eğleneyim dedim. Malka. Aynen kanki. FF. Söz, bundan sonraki maç ölmeyeceğim bile. Var mısınız iddiaya? Hadi iddiaya girelim. Dur. Tam olarak nereye şey yapacağım. Var mısınız iddiaya? Bir sonraki maç ölmeyeceğim bile. Mükemmel şekilde oynamaya çalışacağım. Yani gerçekten hani skor alıyorsunuz ya, S artı şu bu. Bir sonraki maç ölmeyeceğim bile. Neyine olsun iddia? Tamam, şöyle yapalım. Bir sonraki maç garanti ne olursa olsun videoyu atacağım YouTube'a. Eğer hiç ölmezsem ve yani maçı taşıdığımı düşünürseniz ki zaten hiç ölmediysem muhtemelen taşımış olurum. Hiç ölmeyeceğim diye kesinlikle böyle base'de beklemek tarzında bir şey yapmayacağım. Maksimum <laughs> verimde oynamaya çalışacağım bu arada. Siz videoyu beğeneceksiniz. <laughs> Normalde like atın diyen bir insan değilim ama aklıma yani o geldi. Hani birimizin bir şey vermesi gerekmeden yapabileceğimiz bir çözüm bulmak istediğim için. Siz videoyu beğeneceksiniz. Bu videoyu değil. O videoyu beğeneceksiniz. Eğer kaybedersem iddiayı ne olsun?
Kaybedersem bir gün içinde 10 tane video atacağım. Var mısınız? 10 tane. Var mısınız yok musunuz? <laughs> Şu an yani <laughs> biraz fitlediğim için aklıma böyle değişik şeyler gelmeye başladı. Bir şekilde videonun izlenebilirliği olsun istedim. O yüzden böyle fikirler edindim.
Üzerlerine uçacağım.
Yeteneğimi ne kadar kısa menzilli kullandım öyle. Ve Rengar'a ölecek miyiz? Tamam, o zaman ben iddiaya girdik sayıyorum. O zaman bir sonraki maçı hemen şimdi atmayayım. Biraz odaklanayım. Dizi falan seyredeyim. Kendime geleyim. İrelia oynarım herhalde ama bakalım. Hiç ölmeden oynamak bu arada gerçekten zor bir şey. Yani mükemmel derecede dikkatli oynasanız bile talihsizlik olabiliyor ama girdik bir kere iddiaya. 10 tane video atmak benim için gerçekten zor olacak ama yani şöyle yaparım. Anında aynı gün içerisinde 10 tane video atamayabilirim. 10 tane oyun oynamam ve onun da videoya çekmem gerekecek çünkü. Ama yapacağım yani. Mutlaka bu önümüzdeki 2-3 gün içerisinde yaparım. Ama iddiayı kaybetmeyeceğim yani.
Hiçlikten kork.
Oo, havada ışından atabiliyormuşuz. Hazır işsizim şu anda, bir şey fark etmeyecek oynamam, deneyeyim dedim. Kesemez ki. Kritik vurdu ya. Kesebilirmiş o zaman. <laughs> Evet, verelim bitsin. GG well played. Güzel oynadılar. Yani rakibi tebrik etmek lazım. Ben de bayağı sağlam feedledim. Bayağı bayağı sağlam feedledim. <laughs> Neyse artık. Bir sonraki bölümde heyecanlı bir şekilde görüşmek üzere. Ben iyi hazırlanacağım. Siz de elinize o like butonunu götürmeye hazır olun. Çünkü yapmanız gerekecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.